Pardon. Pardon, heyecanlandım.
Olur öyle. Hoş geldin. Noel geldi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Nerelisin Noel?
Babam Arap, annem Azeri.
Baban Arap, annen Azeri.
Aha. Evet.
Aa, çok güzel.
Türkiye'de 11 senedir Türkiye'de yaşıyorum.
Ama 11 yıldır Türkiye'desin.
Aha, evet.
Peki, saçlar da şekil, önümden çekil.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Evet Tolga, söz sende.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Biraz heyecanlıyım ama.
İyiyim ben. Evet, ben de öyleydim az önce de geçti, şu an çok değil.
<laughs> Duyamıyorum seni.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, güzel, her şey yolunda.
Ha.
Nereden geliyorsun?
Ben İstanbul ama Azeri, yani Melezim. Bakü'den geliyorum normalde.
Yani şu an Bakü'den mi geldin, İstanbul?
Yok, 11 yıldır buradaymış.
Yok, 11 yıldır buradayım.
İstanbul'da.
Evet, aynen.
Evet.
Ne yapıyorsun peki İstanbul'da?
Okuyorum, çalışıyorum.
Anladım.
Tercümanım aynı zamanda, evet.
Kaç yaşındaydın peki?
Ben 26 yaşındayım.
26 yaşındasın.
Hı hı.
Peki beni ne zaman gördün de geldin?
Efendim?
Beni ne zaman gördün?
Ya ben izliyorum hep.
Zuhal abla, ben bir şey araya girebilir miyim?
<laughs>
Çok özür dilerim.
Aa, ne oldu?
Çünkü sinirim de bozuk mu değil mi anlamadım. Çok şey oldum böyle, gerildim de paylaşmak istiyorum.
Neden?
Zaten burada paylaşmazsam olmaz. Birebir konuşmak istemiyorum. Ya şimdi şöyle, Birkan'la Mihriban'ın ilişkilerinde biliyorsunuz bir tartışma olmuştu burada.
Evet.
Hani işte bir kıskançlık vardı. Ondan sonra bana sürekli sosyal medyadan ve birçok insana çok mesaj geldi bana. Yani bu ilişkinin bitmesinin sebebi sensin. Senin yüzünden bitti. Sen Birkan'la dışarıda görüşüyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun tarzı şeyler.
Aa, ciddi misin?
Evet, ben dün çıktıklarında da hatta hani olumsuz karar aldıklarında söyleyecektim. Hani yine dedim sus Begüm söyleme. Ama artık bu dün yani gelen mesajları gösterebilirim. Binlerce mesaj geldi artık bunu ve hani Mihriban'ın konuştuğu insanlar varmış.
Yapma ya. Aa.
İşte Birkan'la beraberler ve Birkan'la ben aynı evde yaşıyormuşum. Böyle bir iddia.
Aa, daha neler artık.
Evet, ben Birkan'la aynı evde yaşıyormuşum.
Yok artık. Canlı yayındayız lütfen.
Öyle bir mesaj atıyor Birkan'a. Evet, birlikte kalıyormuşum. Evet, sevgiliymişim ve dışarıda sürekli beraber vakit geçiriyormuşum.
Aa, yok artık.
Evet, aynen bunu söylemiş Birkan'a.
Zuhal abla şimdi şöyle bir durum var. Begüm bu konuda haklı. Neden haklı? Bilmiyorum. Locada birkaç kişi varmış. O şahıslar kim bilmiyorum. Kendisi de söylemiyor.
Arkadaşlar şimdi bakın, öyle bir şey kesinlikle ve kesinlikle tasvip etmediğimiz ve olacak bir şey değil.
Yok, o konuya girmeyeceğim.
Kesinlikle bunu kabul etmiyoruz. Öyle bir şey olmadığını da biz çok yakından biliyoruz.
Öyle bir şey olamaz zaten.
Hayır, çok çirkin. Yani ben hiç kendime yakıştıramadığım için
Hoş değil bunlar. Aynı zamanda da canlı yayındayız. Lütfen bir daha onları tekrarlamayalım ama hoş değil yani.
Evet. Ben başka bir şey söyleyeceğim Zuhal abla.
Böyle bir iddia varsa da yanlış.
çok çirkin yani ben.
Ve şöyle bir şey var. Mihriban ayrılığın sebebi ben de Begüm olarak düşünüyorum. Benden ayrılmasının sebebini.
Anlatıyor bilmiyorum. Sürekli bana mesaj atıyor. Sen Begüm'le berabersin. Sen Begüm'le dışarıda görüşüyorsun. Sen Begüm'le sevgilisin. Sürekli böyle şeyler bana soruyor. Yani benim hakkımda, Begüm hakkında olur olmadık şeylerle Mihriban'ın,
Peki bir Mihriban'a verebilir misin mikrofonu? Anladım değil mi? Olay yani Mihriban böyle bir şeyler var diyorlar.
evet,
Açar mısınız Mihriban'ın mikrofonu?
Bana da çok sosyal insanın kafası karışıyor.
Biz sana gelen mesajlardan bahsetmiyoruz.
sosyal medyada mı?
Bana gelen mesajlardan ve senin Birkan'a attığın mesajlardan bahsediyoruz.
Bana da çok geliyor.
Sen Birkan'a böyle bir şey sordun mu, sormadın mı?
Evet sordum.
Ne demek sordun mu? Sen neye yani neye gizleriz yani?
Sordum.
Öyle bir şey yok diyoruz.
Ya da bizim gizleyecek
Takmışsın kafaya beni. Aa, nereye kadar bu böyle ya?
Kimse seni kafaya takmamış.
Aa, beni... Allah Allah. Artık.
bitirmek istiyorum. Mihriban'a burada sormak istiyorum canlı yayında. Sana, sen kendin bana, biz kafeteryada seninle çay içerken döndün bana dedin ki Birkan, locada birkaç tane isim verdin. Senin hakkında konuşuyorlar. Senle Begüm, sen sevgiliymişsin dışarıda. Bunları sana kim söylüyorsa bugün bu canlı yayında açıklayacaksın. Sana gelen mesajlar gelmiyor sosyal medyadan. Senin sosyal medyanın hangi aktif kullandığını da bilmiyor insanlar. Sen locanın dolduruşuna gelerekten bu şekilde bana mesaj atıyorsun.
Peki soralım Birkan, var mı böyle bir şey? Sen locadan birileri mi sana böyle şeyler söylüyor?
Var Zuhal abla.
Hayır Zuhal abla yine çıkar sana söyledim dün gece ona mesaj attım.
Mesajları çıkartırım ortaya. Yalan konuşma. Hayır.
Begüm'le mi birliktesin dedim.
4 kişi var Zuhal abla.
Ne?
Buna söyleyen.
Bir saniye, bir saniye dur.
Ben söyleyeceğim şimdi.
Mihriban, sen mesaj attın Birkan'a.
Evet attım.
Niye?
Begüm'le birlikte olduğunu duydum.
Kimden? Neye dayanarak?
Ya ben isim vermeyeceğim ki locadan birinde de değil dışarıdan birinden duydum.
Tabii canım, locadan biri değil.
Peki dışarıdan,
Locadan değil.
Zuhal abla birinci isim Hilal.
sosyal medyadan bir...
Evet.
Ne?
Birinci isim Hilal.
Aa.
Bana kendi söyledi. İkinci ismi Nagehan dedi. İkinci isim Nagehan.
Aa yok artık.
Üçüncü ve dördüncü şahsın kim olduğunu bilmiyorum. Bana bu şekilde iki tane isim verdi. Ve benim şu anda sosyal medyada konuşmalarımız duruyor. Hilal, sen beni ne kadar tanıyorsun?
Bakın ben yeni öğreniyorum bunları vallahi.
Sen benimle ne kadar dışarıda görüştün ya da benimle ne sohbetin var ki?
Bir saniye, bir saniye. Şimdi öncelikle şunun bir altını çizmek lazım. Birkan ve Begüm daha evvel denediler ve olmadı.
Olmadı.
Ve hani beraber olmamaları için bir engel yok. İsteseler ikisi de bekar, ikisi de evlenmek için burada bulunan insanlar. Zaten devam etmemeleri için bir sebep yoktu eğer isteselerdi.
Evet.
Kendi hür iradeleriyle verdikleri karar. Niye gizlesinler ki bunu? Olsalar olurlardı zaten. Bunun bir gerekçesi olmalı, bir mantığa dayandırmanız. Yani o öyle demiş, bu böyle demiş. Bunlar yanlış.
Zuhal abla.
Hilal'e vermenizi istiyorum mikrofonu. Senin ismini zikretti. Sen söylüyor musun böyle şeyler?
Hilal.
Şimdi Zuhal abla bana kaç kere dolandırmıyorum.
Lafı dolandırmadan bak ne çok net benim sorum çok
Bana
Söyleymiş Zuhal abla.
belli.
kaç kere sordu. Mihriban sordu. Ben de dedim ki tek dediğim kelime şu. Benim Birkan'la hiçbir muhabbetim yok. Samimiyetim de yok. Allah'ın selamını bile vermişliğim yok dedim. Kaç kere söyledim kendisine. Bilgi almak istedi. Ben dedim kendisiyle konuş.
Benim hakkımda kötü ve olumsuz şekilde konuşmuşsun.
Ben hiçbir şekilde konuşmadım.
Sen beni ne kadar tanırsın? Hayır, o zaman her şeyi doğruca söyleyeceksin.
Buna yemin bile edebilirim. Ben yemin bile edebilirim. Ben kimsenin hakkında ne konuşurum, ne dedikodu yaparım ki seni de hiç tanımıyorum.
Yanındaki şahsa soracaksın.
İşte seni de tanımıyorum ama.
Bak sen başka benim hakkımda da demişsin.
Eminim.
Ben Birkan'ı çok beğeniyorum.
Bak aha işte.
Birkan yavaş sakin olalım.
Bak sen benim hakkımda da sağ solda demişsin.
Canlı yayında olduğumuzu unutmayalım lütfen.
Ben Birkan'ı çok beğeniyorum. Birkan'la görüşmek istiyorum da defalarca demişsin.
Demedim desem ben açıklarım ya.
Demedin mi?
Benim kimseden korkum yok ki.
Nagehan doğruyu söyleyeceksin.
Benim kimseden korkum yok.
Bir saniye nagehan geldi.
Bir dakika, Nagehan doğruları söyleyeceksin.
Yavaş sakin olalım. Nagehan.
Ben yalan mı konuşuyorum bu konuda? Hilal'le ilgili.
Şimdi şöyle Zuhal abla, ben kesinlikle zaten Begüm benim yakın arkadaşım. Mihriban bana defalarca sordu Begüm'le Birkan'ın arasında bir şey var mı diye.
Ha.
Ben hayır asla dedim. Şimdi ben normalde Songül ablayla konuşuyorum ama Birkan'la hiçbir alakam yok.
Biz konuşmuyoruz.
Songül abla benim için ayrı bir insan.
Nagihan'la hiç konuşmuyoruz.
Yani ben Songül ablayla
Mihriban senin ismini verdi.
Dur Birkan
Bak ben değil.
konuşuyorum diye.
dur. Birkan. Mihriban vermiş senin.
Bir durur musun? Ben konuşuyorum.
Mihriban ismini verdi senin, ben değil.
Bir sus. Kesinlikle ben Begüm'le Mihriban'ın arasında var diye bir şey söylemedim. Zaten söylemem, Begüm benim yakın arkadaşım. Yani kalkıp sen nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsun Mihriban?
Peki sen Mihriban'ın yanında benim annemi arayıp
Şu anda benim sinirlerimi iyice zıplattın çünkü.
Zuhal abla.
kim zıplattı?
Sakin olun.
Ya zaten ben Birkan'la birlikte olduğumdan beri sürekli seni
Mihriban'a diyor Mihriban'a.
Falan diye sorular soruyordun.
stüdyoya batıracağım.
Teker teker. Arkadaşlar böyle hiç kimse bir şey anlamıyor. Mihriban sen...
Mihriban'ın yanındayken annemi arıyorsun.
Pardon, kendisi dedi, kendisi dedi,
Niye kendisi diyor?
Hayır, kendim söylemedim.
kendisi dedi.
Aa
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Sen kendin aramışsın.
neler öğreniyoruz? Kim kimin annesini aramış ayol?
Hayır.
Nagehan benim annemi arıyor.
Ne mana?
Ben Songül ablayı aramadım.
Ben de anlamadım.
Ben şu anda hayır.
Ya? Benim annemi aramadın sen.
Senin annenin telefonu nereden biliyor Nagehan?
Ya benim annemin birçok kişi hocada biliyor numarasını. Nagihan'la da bir ara hani biz şeyken bilmiyorum, buraya geldiğinde annem numaralaşmışlar Nagihan'la.
Niye? Aa.
Ama yani benim Nagihan'la
Evet, ben zaten söyledim Zuhal abla Songül ablayla.
Ha sizin zaten diyaloğunuz var. Ben şimdi
Ben
var tabii ki.
yeni öğrendiğim için.
ya bir susarsan ben anlatayım ya, öyle bir anlatıyorsun ki şu an kendimi anlatamıyorum yani.
Yavaş sakin olun. Canlı yayında. Canlı yayındayız. Dikkat edin.
Sen niye bana şey yapıyorsun ya?
Şimdi şöyle Zuhal abla, Songül abla ile benim zaten buraya geldiğinden dolayı bir münasebetim var. Ama Songül abla ile benim diyaloğum ayrıdır. Kesinlikle Birkan'la bir alakası yok.
Zaten şu an konumuz Songül abla değil.
Evet. Mihriban sürekli bizim odaya geliyordu. Sürekli bak Hilal de bizim odada kalıyor.
Artık gelmiyorum zaten. Farkındaysan artık gelmiyorum sizin odaya.
Bir susar mısın? Ben anlatayım, ondan sonra cevap ver.
Kaç kere sana dedi Nagis?
Sürekli bizim odaya geliyordu.
Kaç kere kötü yorum yaptı?
Ben çok üzülüyorum deyip ağlıyordu. İşte Birkan bana numara Ondan sonra ben de dedim ki bak sürekli gelip bunu söylüyorsun.
Senin yanında hiç ağlamadım.
Benim Birkan'la alakam yok. Begüm'ü sordu.
Ben zaten bir kere senin odaya geldim. Seninle dertleştim.
Begüm'le hiçbir alakası yok.
Bu da ilk çıktığımız günlerdi yani.
Peki bir şey soracağım.
Bak hala
Kalkıp yalan atma.
Mihriban sen söyledin mi Birkan'a bunlardan biri Hilal biri Nagehan diye?
Evet söyledim Zuhal abla.
Ama niye böyle bir
sen
Zuhal abla,
şey yapıyorsun?
Bir dakika Zuhal abla ben
nasıl bir insanmışsın anlamadım.
Nagehan da bir gün bana dönüp dedi ki Hilal senden hoşlanıyor, seni çok beğeniyor dedi. Kendi ağzıyla bunu söyledi bana. Hatta şahitlerim de vardır Nagihan'ın bunu söylediğini.
ne zaman dedim öyle bir şey peki?
Hilal doğruyu söyleyeceksin.
Benim niye haberim yok?
Nagehan yalan konuşmaz.
Benim niye haberim yok?
Nagehan dedi mi demedi mi?
Benim niye
Evet dedim.
Ha Zuhal abla
haberim yok böyle bir
Çünkü
duyun.
şeyden?
evet söyledim ama bunu söyleyeli bayağı oldu. Sen de biliyorsun Birkan.
Bak işte tamam şunu soracağım.
Bunu sen birine söylemişsin.
Sen doğru söyledin.
Bu da gelip o kişi de bana gelip söyledi, tamam mı?
Arkadaşlar şimdi bir dakika, konu başka yerlere sapmasın.
Ben kimsin?
Zuhal abla ben tek bir şey söyleyeceğim.
Burada Begüm bir saniye, Begüm haklı olarak bir rahatsızlığını dile getirdi. Çünkü hakkında iddialar var. Doğal olarak kız bundan rahatsız olmuş, sıkıntısı var. Bu dile getir. Şimdi ondan hoşlanıyormuş, bundan hoşlanıyormuş, onları bilemeyiz. Ama şimdi Mihriban, Begüm'ün karşı karşıya kaldığı konular bayağı ciddi.
Zuhal abla.
Şimdi
Yo ben kendisine zaten söyledim. Begüm'le eğer birlikteysen yani beni kullan.
ama öyle bir şey yok. Sen sağdan soldan duyduklarına itimat etme bence.
Zuhal abla bir
Ama Zuhal abla
Yani bunu direkt
şey söyleyebilir miyim?
gerçekten
gidip Begüm'e sorabilirsin.
dedi ya.
Nagehan, ihale sana kaldı.
Artık bilmiyorum Birkan'ı kıskan değilim.
Evet Zuhal abla, ihale bana kaldı.
Ben bir şey soracağım.
Senin içinde olursam iyi değilim
Bir dakika ben
Arkadaşlar.
zaten.
konuşabilir miyim? Zuhal abla Hilal'in benimle ne alıp veremediği var. Hilal beni ne kadar tanır gidiyor Mihriban'a benim hakkımda konuşuyor.
İşte ben de hiçbir şekilde yorum yapmadım diyorum sana.
Nasıl yapmadı? Kız seni nereden
Bak şu an ne diyor? Ya ne zaman söyledim? Açıklama yapar mısın?
Bir kere söyledin.
Ne dedim?
Bir kere söyledin.
Ne dedim?
Açık açık söyledin.
Ne dedim ben sana?
Duydum yani.
Hayır ben sana ne dedim? Ne gibi
Onu beğeniyorsun.
Ben sana dedim Mihriban.
Zuhal abla ben Birkan'la çıktığımdan beri herkes bana başka başka bakıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu kendi aranızdaki konuşmayı lütfen keser misiniz?
Bir anlamıyorum.
ben her zaman dediğim nokta şuydu.
Ben bir artık lütfen.
Geldiğinde sorduğunda Nagiş de şahit. Benim tek dediğim kelime şu.
Nagiş ne ya?
Nagiş de biliyor. Ben dedim ki Birkan'ı tanımıyorum, yorum dahi yapamam dedim.
Tamam onu anladım. Aynı şeyleri söyleyip durmayalım.
Ali, bir şey soracağım.
Yapamam dedim.
Gamze sen bir bilgin var mı ki bu konuda? Gamze'nin mikrofonu açalım. Nagiş bir dur.
Bu ne ya?
Evet.
Zuhal abla, Mihriban şu an o kadar abarttı ki durumları anlatamam.
Heh.
Biz birlikte kalıyoruz.
Abartmıyorum.
Bir dakika. Biz birlikte kalıyoruz. Nagehan, Hilal, ben.
Nagiş sen.
Evet, birlikte kalıyoruz.
Nagiş ha.
Nagiş, Mihriş, Begüş.
Kesinlikle Nagehan <laughs> gidip Mihriban için onu her konuda böyle yüceltmeye çalıştı.
Evet.
Tam tersini yaptı. Mihriban tam tersi kıskandı. Kesinlikle kıskandı ve kuliste herkese bir dakika.
Ben mi kıskanıyorum acaba o mu kıskanıyor?
Kuliste herkese Birkan'ın konusunu açıyor. Herkese Birkan kim?
Ben kime açmışım ya?
Aynen sen kendin açıyorsun.
Ya!
Evet. Konu anlaşılmış ve kapanmıştır. Nagiş'e teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Bunu en iyi çözse çözse servisimizin gülü Dürdü, Düdü. Serviste bir şeyler oldu mu Düdü? Düdü servisten bildiriyor. Düdü sendeyiz. Mecidiyeköy'den şu an bağlandık.
Çok teşekkür ediyorum bana söz hakkı verdiğiniz için.
Kusura bakma, Birkan'la çıktığımdan beri.
Bu arada sizleri çok özledim.
Ay biz ne ya?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Nagehan
Ay kapattık o konuyu şekerim. Mahsus sana pas atıyorum konuyu tatlı yap.
zaten zor konuşuyorum. <laughs>
Estağfurullah.
Şimdi Nagehan'la, ay pardon, Mihri ile, evet, Mihri Birkan'a aşık olduğunu ilk bana söyledi.
Aa, orası çok karışık. Girme oradan dön. U dönüşü orada. Orası çok çıkmaz sokak orası. Biliyorum.
Ondan sonra ben de dedi ki <laughs> Begüm'le bir şey var mı dedi. Ben de
Olay Mecidiyeköy'de mi oluyor? Servis. Evet. Tolga ve hatırlarsanız talibi Noel aramızdaydı.
Noel.
Evet.
Şu an <laughs> Noel diyor ki ne oluyor?
Yok, alıştık Zuhal Hanım artık.
Yok, sıkıntı yok.
Alıştık artık çok.
Evet, siz devam edin arkadaşlar.
Sesim geliyor mu benim?
Geliyor. Tolga'nın sesini yükseltelim.
En son ne sormuştum unuttum ya.
Hiç duymuyor.
Sen Nagihan'ı tanıyorsun Tolga. Sen Begüş'le, pardon Nagiş'le hiç konuştun mu Noel?
Hayır. Hayır.
Tamam, o zaman güzel. Siz devam edebilirsiniz.
Bizim bir sıkıntımız yok onunla.
Evet.
Neler yapıyorsun peki başka? Okuyordun en son.
Duyamıyorum sizi. Efendim?
Okuyorsun değil mi burada İstanbul'da?
Okuyorum, evet.
Hem okuyor hem çalışıyormuş.
Okuyorum. Aynen.
Anladım.
Çalışıyorum aynı zamanda.
Kimle yaşıyorsun burada?
Ev arkadaşlarımla yaşıyorum. Ailem Antalya'da. Ben de üniversite için buraya geldim.
Anladım. Ailen ne yapıyor? Orada mı yaşıyor normalde?
Ailem, evet. Ailem Antalya'da yaşıyor. Ben buradayım.
Anladım. Sen konuşuyorsun ama değil mi ailenle? Bir sıkıntınız yok.
Tabii yok yok. Tabii canım konuşuyorum.
Güzel.
Anladım.
Tabii aile önemli.
Ailen biliyor mu burada olduğunu?
Biliyor, biliyor.
Peki paylaştın mı? Ben Tolga'ya talip gideceğim falan diye bir şey söyledin mi ailen?
Paylaştım. Annem de dedi işte hayırlısı. <laughs> Yani ne diyelim.
Anladım. Peki var mı bana sormak istediğin bir şey başka?
Ya yok, biraz heyecanlıyım, o yüzden artık karar nasıl olacaksa ona göre konuşacağız artık.
Peki 6. hislerin kuvvetliymiş Noel. Şu an 6.
Evet yani
hislerin bir şey diyor mu sana?
ya diyor da işte demese <laughs> daha iyi.
Hadi.
Ya şey, ben normal günümü biliyorum galiba.
Tövbe, onu ancak Yüce Rabbimiz bilir zaten.
Ya hissediyorum yani, insanlar bana yalan söyleyince maksimum bir hafta sonra yani çıkıyor. O yüzden hissediyorum ya bazı şeyleri.
Şu an ne hissediyorsun mesela?
Söylemeyeyim daha iyi dedi.
İşte ne gerek var?
Söyle söyle.
<laughs> İçimde kalsın şimdi.
Ben de bazen kendimi anlayamıyorum demiş Noel. Asi ruhlu biriyim ama hemen sakinleşebilirim.
Evet. Evet. Ya çok tuhaf bir insanım. Ben de kendimi hala çözemedim. <laughs>
Nasıl oluyor öyle ben tuhaf insanım diyorsun?
Ya bilmiyorum ya. Bir mutlu oluyorum, bir mutsuz oluyorum falan.
Haleti ruhiyen çok mu değişken?
Haha, evet ya moralime göre Başak.
Burcu ne? Başak.
Ha, moralime göre değişiyor. Yani bir deli olabilirim, bir oturup ağlayabilirim. Ama tabii ki de çok ağlamam. Birisi beni üzdüğü zaman çok üzülürüm gerçekten. Ama böyle deliyim yani. Gezmeyi falan seviyorum. Böyle yeni şeyler keşfetmeyi seviyorum.
Estağfurullah.
Ya, tuhaf bir insanım ben de. Yok, bende de yok.
<laughs> Ne güzel.
Ne yapıyorsun boş zamanda mesela?
Boş zamanlarda ne yapıyorum?
Okul dışında.
Ya normalde okula gidiyorum her hafta içi. Hafta sonu dışarı çıkıyorum, geziyorum arkadaşlarımla beraber.
Tamam. Bunu her hafta sonu mu yapıyorsun yoksa belli zamanlarda mı?
Yani yok, sadece hafta sonu. Çünkü hafta içi okulum var. Ara sıra çıkabilirim hafta içi. O da çok geç kalmadan eve dönerim yani.
Anladım.
Hafta sonları çıkıyorum sadece.
Peki bir şey soracağım. Ben mesela evde nasılsın? Benim temizlik takıntım var mesela. Sen evde nasıl dağınık mısın?
<laughs> Evet, bir sıkıntı yok.
Titizlik konusunda nasılsın?
Ya ben seni sevdikten sonra zaten temizlerim yani. O önemli değil.
Ama bu titizlik kendini sevmekle alakalı bir şey değil bence.
<laughs> Duyamadım.
İnsanın bu temizlik, titizlik şeyi insanın sevmekle alakalı bir şey değil.
Hayır, ben de titiz, hayır ben de titizim canım ama sen ne kadar çok titizsen ben de ona göre davranacağım yani.
Anladım. Güzel misin?
Madem çok titizsin.
Anladım. Peki var mı bana sormak istediğin bir şey?
Ne yok şu an.
Yorum alalım birazcık.
Başak Burcu'ysa Tolgacım Allah kolaylık versin.
Niye abla?
Benim oğlum Başak.
Neden?
Peki Güler'e verelim mikrofonu.
<laughs>
Güler de locamızda artık.
Evet. Noel'le biz arkada biraz konuştuk. Çok güzel bir kız, çok şirin.
Teşekkür ederim.
Ben Tolga Bey'i tanımıyorum ama bence çay içsinler. Çok tatlı bir kız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bence çay içsinler dedi. Başka var mı yorum yapmak isteyen? Mert kapı ver bir mikrofon. Ama mikrofon yok. Mikrofon gelene kadar zaten... Yok, mikrofon yok. Kusura bakma Mert. Mikrofon olsaydı sen de yorum yapacaktın.
Bence bir çay içsinler. Çünkü hanımefendi çok tatlı bir hanımefendiye benziyor. Bir çay iç Tolga abi bence.
Tamam kardeşim.
Teşekkür ederim.
Peki Yılmaz?
Ben olumsuz görüyorum boydan dolayı.
Evet, Nurdan ve Ali Mert geliyorlar kararlarını bildirmek üzere efendim, buyursunlar.
Yani.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi vallahi, sizi sormalı.
Biz de çok iyiyiz, sağ olun.
Peki birazdan kararınızı öğreneceğim.
Tamam.
Paravanı da açacağım ama kısa bir reklam arasından sonra efendim.
İnşallah.
Evet, Nurdan'la Ali Mert yanımda. Kararlarını açıklamak üzere hazırlar.
Evet.
Heh.
Çok güzel bir diyalogumuz var.
Evet, dün de güzel bir karşılaştırmamız olmuştu.
Evet.
Evet.
Ben görüşmeye devam etmek istiyorum. Gayet olumluyum şu anda.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok güzel.
Tabii ben kendisinin fikirlerini de öğrenmek isterim.
Merhabalar Zuhal abla.
Merhaba.
Uzun uzun konuştuk dün çay esnasında. Birbirimizi tanıma kararı aldık.
Ne güzel.
İşimle olan özel kısımları bahsettim kendisine.
Tamam.
Onunla ilgili güzel görüşmelerimiz geçti.
Yani olumlusunuz, devam edeceksiniz.
Evet.
Peki. Çok sevindim valla.
Yalnız kendisine bir şarkı armağan etmek istiyorum müsaadeniz varsa.
Şarkı armağan etmeyi. Kısa, çok kısa alayım o zaman.
Evet.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum, çok seviyorum, seviyorum, seviyorum. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum, çok seviyorum, seviyorum, seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ay çok tatlılar. Ne güzel oldu. Sesi de güzel ama.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki Ali Mert ve Nurdan'ı olumlu bir kararla buradan uğurluyoruz. İnşallah yine bu şekilde sizi görmek istiyoruz.
İnşallah.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Sağ olun.
Böyle buyurun. Evet. Sizin karşılaştırma bitemedi bir türlü.
Yarım saatte buradayız tam söyle.
Daha çok düşünmeniz için vakit oldu işte.
Evet.
Fena mı Noel?
Evet bence de.
Peki yorum yapmak isteyen var mı Tolga için ve Noel için? Uğur hemen kap bir mikrofon canım.
Noel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben çok yakıştırdım sizi. Çok güzel gözüküyorsunuz. Aklı başında oturmasını kalkmasını bilen bir bayana benziyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Tolga da keza öyle.
Teşekkür ederim.
Kardeşim bir şans ver, çaya çıkın.
Teşekkür ederim.
Çaya çıkın der Uğur. Amir. Aa, merhaba.
Merhabalar Zuhal abla. Merhabalar, saygılar.
Merhaba.
Saygılar.
Gerçekten evet, gayet şık bir kız. Yani şans ver derim. Evet, bir ver derim Tolga kardeş.
Tamam.
Çok kısa ve net oldu değil mi Zuhal abla?
Çok. Muhammed bir daha ben Amir'den yorum istedim de sen bir öğren önce mikrofonsuz ne söyleyecek ona göre <laughs> şey yapalım. Belli olmuyor çünkü ne gelecek. Evet, başka var mı yorum yapmak isteyen? Emine abla?
Tolga benim oğlum gibi, seviyorum onu. Oğlum da aynı onun gibi. Uzun boylu zaten.
Sağ olun.
Hanım kız da hoş gelmiş ablacığım. O da çok güzel bir insan. Kibar böyle. İstersen bir çaya götür derim.
Tamam.
Hanife abi.
Bence yani çok cici bir bayan ama karar olumsuz olacak.
Peki açalım öğrenelim Tolga'nın kararını. Buyurun lütfen.
Evet, açalım Tolga.
A desem olmaz, aha desem olmaz. Birine uysa öbürüne uymaz. Ya lelli, ya lelli, ya lelli o zaman. Ya lelli, ya lelli, ya lelli o zaman. Ya lelli, ya lelli, ya lelli o zaman. Ya lelli, ya lelli, ya lelli o zaman.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Var mı sormak istediğin veya söylemek istediğin bir şey?
Hayır. Senin varsa sen sorabilirsin tabii.
Geldiği için teşekkür ediyorum ama olumsuz.
Rica ederim.
Kusura bakma, olur mu?
Rica ederim. Önemli değil.
Şimdi en arkaya gidiyorum ben.
Hiç ben biliyordum zaten öyle olacağını. Hiç sıkıntı yok.
Peki Noel istersen devam edebilirsin.
Olabilir. Teşekkür ederim.
Tamam, hoş geldin diyorum.
Tamam.
Şimdilik böyle alıyorum seni canım.
Teşekkürler.